Bugün sizlerle birlikte Süper, e, Supraland oynuyoruz. Oy, oyun sesini yakası. Heh, tamam. Hesabımı öbür hesaba bakmayın arkadaşlar. Onu ben bir kere bitirmiştim. Supraland biri bitirdim. Şimdi sizlerle birlikte ölünce oyunlarım değişiyor oynayacağız. Allah, bayağı uğraşacağım şimdi. Ben ta neredeydim bir bir iki bu oyunda problem çıksın ya. Evet arkadaşlar, gerçekten problem çıktı. Ben de bilgisayarı kapatıp bir daha açmak zorunda kaldım. Bazen öl F P S çok düşüyor. Şu an altmış F P S kaldırıyor. Ölürsem biter oyun işte. Yeni oyuna geçeceğiz ölürsem. Aslında ilk Minecraft'tan başlayacaktım ama Minecraft'ı seçmedim. Niye? Minecraft'ı Minecraft'ta tabi hesabım var. Biliyorsunuz zaten. Sizle şehir oynamıştık. Ölürsem Minecraft'a geçerim. Hop. Yakalım ve şehre gidelim. Ben burada bırakmıştım, oyun dondu. Ne? Gerçekten için kırk iki param yoktu. O yüzden ben de bu karton olanını almak zorunda kaldım. Bu işe yaramaz. Ben yararım. Ha, ben aldım. Ne? Vay, bu kazma gerçekten işe yarıyor. Yaramıyor, yaramıyor, yaramıyor. Benimki yarıyor. Başlayalım. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Ben bitirmişim bayağı oyunu. Birincisini öyle bir bitirmişim ki. Birinciyi iki kere bitirdim. Sığınak yıkıldı, yoldaşlarımız yeraltı çeşitli bölgelerine dağıldı. Mor krallık düştü kelimenin tam anlamıyla. Tesisatçı sen ma mağaracılığa uygunsun. Dur, ne dedin? Yüzeye çıkan güvenli bir yol bul. Az önce ne dedi anlamadım. Gel bakalım. Geliyorum. Ben buraları biliyorum. Geç. Neyse. Bak. Evet, arkadaşlar buranın sonunu getirdim ben. Aha, oradaki işaret bir iş, iş, iş işaret bir bayağı işaret et. Para istiyorum. Buna canavar çıkmaz değil mi? Kırmızı mı? Biraz canavar çek.
Bu ne? Cam barları. Artık düşmanların cam barlarını görebilirsin. Tamam. Burada tabii. Hop, bye bye. Kılıcımı cidden içine atmak zorunda mıydın? Sadece ateşe çırağı lazımdı diyor. Şimdi onları öldürmeyeceğim, direkt kaçacağım arkadaşlar. Direkt kaçmak zorundayım ya da öldürelim. Ölem, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ee, diğer oyunu, oyuna geçiyor. Allah, Minecraft'a geldik. Neyse. Oyunda yüklensin, yüklen, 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 yüklen. Hop dünyalarım. Şuradan hayatta kalmaya geçelim. Yeniden doğmak için şart edilmiş bir altındaki malzemeye bağlıdır. Şu an arkadaşlar e, Umut ve benim şey Survivor dünyamdayız. Bakın bu benim Survivor dünyam. Bütün hepsini ben yaptım. Umut hiç yardım etmiyor. Benim köpeğim de orada mahsur. Kırılmazlık güçlü. Bunun adı neydi? Adını yapmıştım ama. Buraya da girelim. Umut yine... Aa, ben onları koymuştum neyse. Ama gece çalışıyor işte. Java'da değiliz. Hadi öldüreyim kendimi. Bana fırsat kalmadı. Ana. Envanterimde bayağı yer var arkadaş. Çok az yer var. Ben bunlarla bir şey yapamıyorum zaten. Şuradan bazı şeylerimi atmam lazım. Envanter temizliği yapalım. Kitap kalsın. Meşale kalsın. Barut git. Ya da meşale gitsin. Demir külçesi kalsın, o önemli. Meşe tekne kalsın. Lacivert taş adı o da kalsın. Yani lapis o kalsın. Zırh askısı bunu yaratıcılıktan almışım arkadaşlar. Bunu da atalım. Yapıl yapıldığını gösteriyor ama bende yok. Şunu at. Şeker kamışı kalsın. Çürük et gitsin. Boğulmaya gidiyorum. Bilerek arkadaşlar şimdi ölürsek neye geçeceğiz ben de bilmiyorum. Hadi ölelim. Köpeğe vurmayacağım. Oyun kasıyor mu? Neyse. Jumblaps. Oo, çok güzel da. Çok güzel yüzücüyümdür. Arkadaşlar e, şehri sildik. Yanlışlıkla Umut'u banladım da.
Umut'un yanına B yazdım. Umut yine de banlandı. Hop babay. Hı. Öldüm ve yenisine geçiyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Oyuna ışınlandık ve şu an Roblox'tayız da. Afet, doğal afetlerden hayatta kal oyunda, oyunundayız. Ne oldu? Ben bunu atlamak istiyorum. Ben de şuradan suya atlayacağım. Cam varmış. Neyse. O zaman suya atlayış. Ölmüş. Yüzecektim de bu e, öl Onu sanmıyorum. Neyse onu saymayayım ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oldu sandım. Geç. İnşallah. Onu saymıyorum. Burada atlamak sayılmaz. Ne? A lift. Bu ne be? Ne diyor? Is the Twitter e, İngilizce hiç bilmiyorum bana ne. Fırlatma. Aa tamam. No, adam uçuyor. Dur, bence yükseğe çıkacağız. Koş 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 koş. Doğal afetin gelmesini mi bekleseydim? Dur, ben doğal afetin gelmesini bekleyeceğim. Burada mı dursam? Bence burada durayım. Yani yukarıya çıkayım. Ne olacak? Aa. Ne diyorlar ne? Broklay demişler de inşallah ölmeyiz. Aşağı atladım. Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Canım az. Adamları ee, ya sizin böyle geçecektim. Başlıyoruz diyor. Adamlar ne yapıyor? Bu aç. Çıkar. Ya görünüşünden anlamalıydım. Koş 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 koş. Vallahi koş. Bastım. Ee, aşağı mı insem? İnmeyeceğim. Ne oluyor? Yukarıya çık. Yukarıya çık. Allah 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 Allah, ölmemeliyim. Ölmemeliyim. <laughs> Ölmeyeceğim. <laughs> Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Vallahi ölmedim, vallahi ölmedim, vallahi ölmedim. Oyunun sesi ne ya? Oyun çok sesli. O zaman biz de burada kamera. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ha, bana mı geliyor? Bana gelme. Gelmeyin. Ne olur gelmeyin. <laughs> Öleceğim, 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 öleceğim.
Hayır, hayır. Video baş. Kazandım, kazandım. Dur, şuraya indim. Ee, diğer oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar oyun başlıyor şu an. Bismillah baş. Aa dur başlamış. Aa başladı. G moda Garry's mod işte. Garry's moda geldik. Neyse modlarım var. Ölmeyiz. Yeni oyun başlat. Ee, bu harita mı olsa? Bu harita olsun. Ben bu haritayı seviyorum. Başlangıçta siyah ver. Çok değil düşme, gerçekçi düşme hasarı. Ölmeyiz ya. İnşallah. Ama ölebiliriz. Şu an ben ölmemek için hiç o tek atan silahı alamam arkadaşlar. Şu an bitti işte. İşimiz ana Minecraft karakteri yapmıştım. Ana ekran görüntüsü aldım. Ah. <gasps> Canım çok az kaldı. Ne yapacağız? Dur. Kendime bir tane silah alayım. Yok. Çıkartmam lazım çünkü. N P C'ler. Av tüfekli askerler. Dur şu an saymam. Ne olur daha oyuna yeni başladım. Ölmeyeyim. Başka oyunum yok. Evet arkadaşlar başka oyunum yok şu an. Bunlarla savaşacağım. Hmm. Neyse bu kadar yeter. Şuraya geçeyim. Ah! Ya, bunu saymayayım ya. Ne olur oyunum yok arkadaşlar. Çünkü başka oyunum yok şu an. Neyse dur öldürelim öldürelim. Ölmek de istemiyorum. Uçuş, uçamadım. Neyse. Uçan pırpır. O zaman bunun zamanı. Olmuyor mu? Çok güçlü. Dur, toplanın. Oo, bayağı kişi öldürüyor. Anama rağmen. Öldürürsem iyi olacak. Uy! Kafası tam. Hadi öl. Ölmedi.
Onlara bok atacağım. Bok çok güçlü. Şu tat. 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 Öldürdük. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu da bir videoydu. Hepinize bay bay. Bir de ormanda kalma videosu gelecek. Biz ben onda yüz yirmi iki gün mü? O kadar gün kalmıştım. O yüzden bay bay. Dur dur dur, dur bitiriş. Bitiriş yapacağım. Öyle değildi benim bitirişim. Yine bitiriş yapalım. Dın dın dın. <laughs> Adamın ölmediğini bilmiyordum, gördüm bir anda. O sesler geliyor. Nerede? Yerin dibine bakacağım. Arkadaşlar burada garip bir oda var. Neyse. Hepinize bay bay. Yeni bitirişim böyle olsun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Hadi bay bay. Dur çıkam. Çıkamadım. Yanlış yere çektik. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Bilgisayarı böyle kapatacağım o zaman. Bay bay. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Bilgisayar kapanmıyor. Nasıl çıkacağım? Ha doğru. Doğru. Çıkış vardı. Hepinize bay bay.